Hocam bugün harika bir video çekelim sizinle.
İnşallah varım. <laughs> Eyvallah. Seni bugün e, tutuk gördüm. Hayırdır?
Hocam açıkçası iyiydim. Bir simitçiye uğradım. Bir dükkana girdim. Satıcıya böyle bir selam verdim. Ama bir karşılık alamadım selamına.
Selamını almadı adam.
Selamımı almadı ve canım gerçekten sıkıldı hocam.
Vay hain. Vay hain. Ha. Halit'ciğim işte doğru, haklısın. Yani hayatı güzelleştiren de çirkinleştiren de biz insanoğlu birbirimizi hayatı cennete de çeviriyoruz, cehenneme de çeviriyoruz. Ha, geçen sosyal medyada gördüğüm bir hikaye ama çok hoş, çok keyifli. Yaşlı bir kadın Avrupa'da e, bir vitrine bakıyor, bir pastayı çok beğeniyor. Onlarda pasta kültürü var. Tabii bizdeki gibi baklava, çörek, börek olmadığı için adamlarda en güzel, en gösterişli pastayı gözüne kestiriyor yaşlı kadın. Giriyor içeri. Oradaki garson kıza, e, kızım diyor, kaç euro? üç euro diyor. Ha diyor. Biraz pahalı geldi anlaşılan. Cebindeki parayı sayıyor falan yapıyor. Şu kaç euro diyor. Daha mütevazı, onun yarısı değerinde gösterişsiz küçük bir pastayı gösteriyor. O iki euro diyor. Tamam diyor, ondan bir tane rica edebilir miyim diyor. Diyor ama garson kızın pek tadı yok. Hani gariban bir kadın belli.
Surat yapıyor hocam.
Surat yapıyor, haklısın.
Hani simitçinin aynısını yapmış hocam yani.
Yani <laughs> ha bence <laughs> ayıp etmiş.
Ayıp etmiş.
Çok haklısın yahu. Ondan sonra e, getiriyor pastayı falan ama davranışlar falan. Yani gelmesen de olurdu. Müşteri olsan ne olur, olmasan ne olur gibi. Kahve istemiyor, maden su, su istemiyor, soda istemiyor, bir şey istemiyor. Bir küçük kuru pasta. Yiyor kadın yavaş yavaş ama kadın da gün görmüş bir kadın. Tadını çıkarta çıkarta tane tane yiyor. Peçeteyle dudağını temizliyor kibar böyle. Ondan sonra tekrar çıkartıyor para kesesi ve bir, iki falan bırakıyor cebindeki parayı, gidiyor. Garson kız geliyor. iki euroluk pasta aldı öbür e, hanımefendi. E, alıyor bir euro, iki euro, üç euro, üç buçuk euro. Yahu Halit, yani o kadının o en güzel pastayı alacak parası var. Ama kadındaki zerafete baksana. O en güzel pastayı yiyip de sadece dudak hazzı almaktansa en küçüğünü yiyor. Ama arta kalan parayı da bahşiş olarak o garsonumuza bırakıyor ki o da mutlu olsun. Yani herkes mutlu olsun. Her şey güzel olsun. Yani hayat böyle güzel. Niye birbirimize cehenneme çeviriyoruz ki? Şimdi ben bunu anlattım sana. Bunu sosyal medyada gördüm. Belki bir hikaye, belki gerçek. Ben sana bizden bir şey anlatayım mı?
Olur hocam.
Yani harbi yaşanmış bir olay.
Benim bir yakınım. Aslen biliyorsun ben Ankaralıyım.
Evet.
Um, bu yakınlarımın Ankara'da işte otobüsleri, minibüsleri, dolmuşları, dolmuş deniyor onları var. Ve feci derecede varlıklı insanlar. Ee, bu yakınlarımızdan bir tanesi çok lüks bir semtte güzergahı bulunduğu minibüsün. Orada e, normal gününü geçirirken arabasına alışık olmadığı şekilde, çünkü oraya giden yolcular hep kelli felli tipler, gencecik bir çocuk geliyor. Ama üstü başı hırpani, çocuk böyle terli, yavrum perişan olmuş bir çocuk, <laughs> yorulmuş çocuk yahu. Oturuyor işte, herkes şeyini veriyor. Ee, bizim şoförün tabii dikkatini çekiyor. Adem Usta. Adem Usta'nın dikkatini çekiyor çocuk. Farklı çünkü. Aynadan bakıyor, çocuğu okuyor zaten onun o hırpaniliğini. Oğlum diyor, hayırdır diyor, nereden geliyorsun bu saatte diyor. İşten geliyorum diyor çocuk, biraz da yorgun abi. Oğlum diyor, sen hani annem baban yok mu diyor, kardeşlerin falan. Hamdolsun diyor, annem var diyor, kardeşlerim var diyor. Babamız iki sene oldu kaybedeli diyor.
Of.
Eyvah. E sen diyor ne yapıyorsun diyor. Baş, başta baba yok diyor. Abi diyor, yani ben çalışıyorum diyor. Aileme sahip çıkmaya çalışıyorum diyor. Ama Adem Usta'nın da ciğeri sökülüyor tabii. Okuyor çocuğun o ruh halini.
İçi gidiyor.
Gidiyor. Birazdan e, çocuk herkes para veriyor. O da uzatıyor. Atıyorum beş lira veriyor. Kaptan diyor beş lira, beş liradan alır mısınız diyor. Tabii paranın üstü gelecek birazdan. Adem Usta adam gibi adam. Mert. Daldırıyor elini oradaki keseye. Günlük hasılat. Sen de dört bin lira, ben diyeyim beş bin lira, belki daha fazla.
Of.
Bilmiyorum.
İyi, iyi paraymış o da.
İyi para. Daldırıyor elini. O koca öyle yani yüzlük iki yüzlüklerden koca bir avuçlayabildiği kadar çıkartıyor çocuğun eline, kucağına, el almıyor çocuğun kucağına şöyle bırakıyor. Çocuk şaşırıyor. Amca diyor. Sus lan demiyor. Ankaralılar lan demezler, la derler. Sus la diyor. Ben senin büyüğünüm diyor. Canımı sıkma diyor akşam akşam diyor. Al git diyor. Annenin de elini güzelce öp diyor. Akşam diyor kardeşlerine güzel de bir yemek yiyin diyor.
Vay be.
Vay be. Emekli öğretmen bir hanımefendi var arada. İnerken diyor ki bir, bir tek o tepki gösteriyor. Kaptan diyor, Allah senden razı olsun diyor. Sen ne güzel adamsın diyor.
O dua yeter hocam.
O dua yeter tabii adam olana. Sevgili dostlar, bazen yumuşak çoğu zaman sertten daha güçlüdür. Unutmamak lazım. Mesela su kayadan çok daha güçlüdür. En güzeli de ne biliyor musunuz? Sevgi zorbalıktan yüz bin kat daha güçlüdür. O yüzden hayatımızı zorbalıklara boğmanın bir anlamı yok. Yolu sevgiden geçen herkese selamlar olsun. Sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.